Arkadaşlar, ip karşıdan gelecek şekilde masuramızı mekiğe yerleştirdik. Bu aralıktan geçirdik ve test ediyoruz. Salladığımızda mekik aşağıya doğru kayabiliyorsa mekiğimizin sıkılık ayarı, yani bu vidanın ayarı doğru demektir. Kalın kumaşlarda buradaki vidayı biraz gevşeterek ipin daha rahat gelmesini sağlamalıyız. Bu vidanın gevşekliği tansiyonun sıkılığıyla doğru orantılı olmalı. Bu şekilde daha düzgün dikişler elde edebiliriz. Kumaşımızın küçük bir parçasıyla test ederek doğru ayarı bulmanız gerekiyor dikişe başlamadan önce. Şimdilik izah edeceklerim bu kadar. Tamam.